Eskişehir'de devam eden 7 ayrı karayolu yatırımlarımızdan birinde hep birlikte beraberiz. Uzunluğu 42 kilometre olan Eskişehir-Sarıcakaya yolumuzun 5 kilometresini bölünmüş yol olarak önceki yıllarda tamamlayıp hizmete açmıştık. Kalan 37 kilometrelik kesimin ihalesini tamamladık ve işlerimize başladık. Yol yapım çalışmasında geçtiğimiz yıl toprak ve sanat yapılarını tamamladık. Bu yılda 4,5 kilometrelik kesimde bütünlü sıcak kaplamalı bölünmüş yol olarak yapacağız ve 10 kilometreye bunu tamamlayacağız. Ayrıca 5,5 kilometrelik de tek yol tarafını da tamamlamış olacağız. Eskişehir-Alpu Mihalıççık Yolu ve Eskişehir-Sakarlıca Mihalgazi yol yapım çalışmaları da hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu duygularla Eskişehir'de ve tüm yurt saatinde yatırımlarımızda emekleriyle, alın ve akıl terleriyle destek olan tüm yüklenici, mühendis, işçi ve tedarikçilerimizi yürekten kutluyorum.